Selamun Aleyküm arkadaşlar. İğnemin adlı eserlerime, İğnemin Eserleri adlı kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bir hafta on gündür yoktum. Teşekkür ederim benim. İnşallah izlediniz. Yazmam yakut arkadaşlar, eski yakutlardan. Hiç yeşili doğru dürüst yok. Bir iki yerlerinde var işte, kıyılarında. Ben ona içindeki renklerden yaptım. Şey koymadım. Güzel bir yazma. Yani başörtü gibi, bir tarafında çiçekleri bol, bir tarafında eksik. Böyle. İki tane gülü var sadece. Büyük beyaz gülü var. Gülleri var. Hani güzel bir yazma. Tabi eski yazmalardan ama şahane güzel bir yazma. Başörtü gibi aynı. Zemini şey, ne diyorlar ona? Mor. Şimdi yapmaya başlayalım beraber. Modelim de bu arkadaşlar. Bunu yaptım. Şöyle tutayım. Şimdi başlayalım hep beraber. Arkadaşlar abone olmadan abone olmanızı rica ediyorum kanalıma başlamadan önce, YouTube'uma. Hepinizin yardımını istiyorum hepinizden. İzlemenizi, yorum yazmanızı hep istiyorum arkadaşlar. Şimdi bunları yaptım arkadaşlar. Ara yolu da böyle oluyor. Sübhanekallah. Şimdi beş tane sinek kanadında yaprak yapacağız. Şey yapacağız, kök. Şimdi başlayalım. Az bir ufak bir, ondan sonra ikincisine şeyini çekiyoruz. Pırpırını. İkincisini yapıyorum. Arkadaşlar rahatsız olduğum için fazla giremiyorum ama bundan geri inşallah elim değdikçe oldukça yapacağım. Hastaneyde, evde derken ancak vakit buldukça yapıyorum. Desteğinize ihtiyacım var gerçekten. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz hepiniz.
İnşallah beğeniyordursunuz. bir, iki, üç, dört tane. dört oldu. beşinci yapacağım şimdi. dört. bir, iki, üç, dört. Şimdi beşinci yapıyoruz arkadaşlar. Güzel gösterişli, güzel gösterişli bir oya oluyor arkadaşlar. Bunu ben çok beğeniyorum. O zamandır yapacaktım. Bunda bir tarafında yeşil var, bir tarafında yok. Buna güzel gider dedim. beş tanemizi yaptık arkadaşlar burada. Güzel göstermiyor. Akşam üstüne geldi de ondan mı acaba? bir, iki, üç, dört, beşinci de ara suyunu yapıyoruz. Sinek kanadından yapıyorum arkadaşlar. Öyle güzel oluyor çünkü tomurcuklar. Bir de onu yaparım dedim.
Beş tane sinek kanadı. Bir, iki, üç, dört, beş, beş taneymiş. Doğru yapmışız. Arkadaşlar izleyin arkadaşlar, emeğimize saygı gösterin. Kurbanınız olayım önce Allah'a, sonra size sevgilerimizle Peygamber Efendimizin yüzü hürmetine. Mübarek ayımız da girdi. Üstümüze düştü gölgesi. Bir, iki, üç. İki tane daha yapayım. Dişimden dolayı pek konuşamıyorum arkadaşlar. Laflar birbirine giriyor, sözlerim. İki tarafından da çıkmış dişlerim, ağzımda dişim yok. Sözler dolaşıyor dilime. Arkadaşlar şimdi şeyini yapalım. Bunu yapacağız şimdi.
İkinciye dönüyoruz. Arkadaşlar böyle oluyor. Şimdi düzgün göstermiyor. Şu kipriklerini yapacağım arkadaşlar. Videom çok uzamasın. Ben yapıp geleyim. Şimdi şu beyazını yapacağım arkadaşlar. Beyazı var. Onu yapayım. Beyazımızı da yapalım da. Geri alıyoruz.
Şimdi bunu da bitiriyoruz. Böyle arkadaşlar, bu da bitti. Bununla birlikte aynı. Şimdi arkadaşlar arasını yapalım. Şuradan başlayayım. Burada bir tane daha var, onu da yapayım da. Çıktı ipliğim. Çıkmış mı? İpliğin adı kaldıysa ben de çare tükenmez Allah'ın izniyle. Şuradan başlarım yeniden. İpimden. Sonra böyle gelirsin olursun buraya bir zürafa gibi eklendiğinde belli olmaz. Ya gördün mü? Heh. Şöyle getireyim. İçine gireyim tekrar. Sinek kanadımı yapayım. Böyle bir tane küçük kiprik. İçine tekrar geriye dön. Üstüne al. Tekrar aşağıya dön. Şöyle. Olsun sana bir yaprak. Çok da küçük olmuş araları. Arkadaşlar ben şu arasını da göstereyim. Videom on beş olmuş neredeyse. Şu ara pırpırını da vereyim.
Bize bu araya girmese. Yazmamın üstünde de böyle duruyor arkadaşlar, böyle. Şu küçük şeylerine benzettim, armutlarına. Böyle karanlık çökmeye başladı. Arkadaşlar benim modelim böyle oldu. Hepinizi de bekliyorum kanalıma. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar komple. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.